Sevgili dostlar, Samed Güngör Lite'dan izleyenler hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, yeni bir mobil oyun olan Dead Ahead Zombie Warfare'la karşınızdayım. Daha doğrusu oyun yeni değil. Bölümü yeni çekiyoruz. Üçüncü bölüm falan olması lazım. Öyle bir farm yaptım ki günlerdir girip çıkıp böyle sadece buradaki ekipmanları topluyorum. Camış gibi ekipman birikti. Bu arada kameram kapalı. İlerleyen zamanlarda açacağım. Camış gibi ekipmanım birikti abi. Şöyle bir size birikenleri göstereyim. Yılan modundayız, buradayız. Eyvallah Tüken'cim, sağ olasın dostum. Eyvallah. Bakın abi, kan torbaları çıktı, tamam mı? Artı üç can veriyor. Matara var iki x artı üç atak veriyor. Tutkal var artı üç veriyor. Gazlı içecek var artı üç şans veriyor. Yani sizin anlayacağınız tonla item var. Şimdi ben bu tonla item arasından tier bir olanları bir eriyeceğim abi. Çünkü çok zorda kalmadıkça adamlarıma tier bir bir şey basacağımı zannetmiyorum. Elimdeki bütün tier birleri bir satacağım. Bu arada tier birleri satalım derken şeyden çıktık. Ee, ah ne? Nasıl? Satış sınırına ulaşıldı mı? O zaman madem satış sınırına ulaşıldı, ben de craft'ta kullanırım abi. Crafting için bir sınır var mı? Bence yok. Oo, crafting için sınır yok ama crafting için de para istiyor. Ne yapacağız o zaman? Ee, Şevval teşekkür ederim, sağ olasın. Ee, yani crafting için e, sınır olduğuna göre ne yapacağız? Crafting para istiyor. Satış sınırı var. O zaman ben her gün aldığım itemleri satacağım abi. Boşuna biriktirmişim. Neyse, sağlık olsun. Şimdi elimizdeki materyallerle otobüsümüzü bir tık güçlendirelim. Güçlendirdiğimiz otobüsün savunmalarını arttırabilmek adına bir tane daha demir kaynak verelim. Otobüsü bir tık daha kuvvetlendirelim. Bir tane de kaynaklık falan verelim böyle. Maksat otobüsün savunmasını iyice arttırmak. Otobüsün e, kuvvetlenmesiyle beraber askerlerimiz de artık kuvvetlenebilecek kıvamdalar. Zombilerle savaşmak için birinci öncelikle kullandığımız bu melee karakteri hemen artı üç can, artı üç atak ve artı üç şansla upgradeleyip iyice bir level almasını sağlıyorum. Bununla beraber bir tur daha level almasını istiyorum. Hemen yahni, matara ve gazlı içecek vererek e, biliyorum düşük seviye bir işçi, düşük seviye bir savaşçı ama sürekli spamlediğimden dolayı bu elemanı kullanmak istiyorum efendim. Bununla beraber e, şuradaki beyefendiyi de çok kullanıyoruz, sevgili mekanik beyefendiyi. Bu e, mekanik beyefendiyi de elimde bulunan artı iki artı üç karışık itemlerle kuvvetlendireceğim. Kullandığım adamlar muhakkak e, iyi formlarında olacaklar efendim ki zombilerle iyi mücadele edebilsinler. Sonrasında itfaiye ekibini de bir kuvvetlendirelim. İtfaiye ekibi birazcık daha tanki aslında. Ama bu gidişle para kalmayacak abi atak yapacak adamları kuvvetlendirmeye. Full defanstayız çünkü. Full defansta. Ee, kesinlikle kankam bu oyunda adamların yetenekli olması daha önemli. Şimdi yetecek mi? Yeter herhalde. Yahni'yi ver, tutkalı ver, çikolatayı ver.
E asıl kritik vurması gereken adamlara şey kalmadı mı? Gazoz mazoz kalmadı mı abi? Eyvahlar olsun. Buradaki hanımefendiye yine yahni, barut, çikolata. Artı iki artıyor skill'leri işte. Artı üçü birazcık daha hızlı kullanabileceğim çarlara kullandım. Ee, elimde var olanları bitirdim ama iki yüz yetmiş beş altınım yok. O medkit'i de geliştirebilecek altınım yok. E madem öyle görevlere yönelelim. Şimdi bu kadar seviye aldık. Bu kadar seviye almamızla beraber konum birdeki acaba şeyleri yapabilecek miyim onu merak ediyorum. Bakın konum birde alet edevat alabileceğimiz mücadele iki var. iki numaralı mücadeleye bir girişelim. Ee, bakalım rahat tekleyebiliyor muyuz burayı? Şöyle bir muharebede. Önce üzerime gelmelerini bekleyeceğim. Geliyor geliyor bak bak bak. İki tane yabik geliyor efendim, paytak paytak. Paytak Bey'i orada bir indirelim. Mekanik beş de versin ya. Bunları böyle harcaman lazım kanka. Bunları harcaman lazım. Ee, şimdi bir tane shotgun'la sıkan kardeş lazım bize orada. Ee, hızlı koşmamaları önemli. Shotgun'lı oraları tutacak. Öndekilere sıkarsın ya. Kendini öldürtmezsin diye tahmin ediyorum oğlum. Hemen bir yirmi beş olsun. Hanımefendiyi alalım. Hanımefendi de e, pistolüyle bize yardımcı olacak. Abo, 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 abo. Abo dur. Dur ulan dur. Dur ulan hayvan. Evet, adamlar bir ani bastırdılar. Bir gömçürdüler e, şeye. Bir gömçürdüler kar- karavanıma. O beni bir üzdü. O beni bir üzdü abi. Şöyle birazcık bekletelim. Uy. Ya bunlara meleğe girmeyeceksin abi. Bunlara komple uzaktan sıkarak gireceksin. Ya da itfaiyeci ile gireceğiz bu elemanlara. Çünkü itfaiyecinin ananı baban... Tövbe yarabbi. Ananı babanla yerken deyip böyle bir sapır saçma küfürler edecektik. E, kendimize hakim olmaya çalıştık ama başaramadık sevgili dostlar. Ancak e, yine de menzilli ünitelerin sayısını gitgide arttırarak buranın geçilmez olmasını sağlayabiliriz. Arabadan item düşüyor muydu? Arabadan böyle taksilerden falan filan item düşüyordu. Ambulanslardan. Bir item düşürmeyi sağlamaya çalışalım. Bunlara damage işlemiyor mu? Abi itfaiye görevlisi vereceğiz buraya. Aynı zamanda zaten buradaki elemanların çok zarar göreceğini zannetmiyorum. İtfaiye görevlisi bunları halledecek. Elektrik de gelse çarpamayacak. Arkadaki böyle bir saldırı ordusunu iyice arttıralım. Buradan ben item gelmeyi bekliyorum. E, yemek yediğimden dolayı kamera kapalı, açacağım. Ondan dolayı Utku Berk'cim.
Yazıklar olsun be. yüzde doksan üçte iki yıldız hakikaten üzücü. Hakikaten burada bir yazıklar olsun diyebiliyorum. Çünkü yüzde doksan üç lan. E item de vermedi. İtemler de düşmedi şansa kadere. Bahtsız mıyız? <laughs> Bahtsızız galiba ya. E, mücadele üçü bir deneyelim madem. Mücadele üç ilk kez oynandığında para verecek çünkü. Vallahi bir vuruşla üç yıldız vermedi abi, evet. Bir vuruşla üç yıldız vermedi. Şunu bir... Oğlum ne oluyor? Direkt köpekle geldiler. Böyle hızlı gelebilmesi için şunu bir kullanalım diyecektim de. Abi itfaiyeciyi salarım üzerinize. İtfaiyeciye de bir cacık yapamazsınız orada. Çünkü itfaiyeci ağır zırhlı. İtfaiyecinin arkaya şöyle bir iki mili daha verirsek yok ederiz bunları. Aha buralardan bir tane daha geldi. Güzel. Hemen arkaya tank, itfaiyeciye hel, itfaiyeciye attığımız hel yardımcı olacak mı acaba? Yardımcı olmadı. Üstüne bir de itfaiyeci problemimiz oldu. Şöyle bir adamları iyice tarayalım. İtfaiyeciyi yollayalım. Ee, şimdi itfaiyeci yerinden kalktığında ne yapacağız? Bir de patlıyor itfaiyeci. Abo. İtfaiyeci yerinden kalktığında bir de patlıyor. Ya şu köpeklere falan bir önlem almamız lazım arkadaş. Sürekli sürekli bu arada tekrar tekrar çoğal... Eyvah eyvah eyvah. Bak bizim o hatun avcılardan birini aldılar abi. Yan döndü, yattı. Kötü kötü oldu o. Onun kötü kötü olması bizim işimize gelmeyecek. İyi gerçi. Bizim o hanımefendiler her zaman için ee, zindeler galiba. Bir tur daha böyle taramalı kullanabilirim de. Oğlum bu... Allah Allah. Bu köpekleri nasıl tutacağız lan biz? Şuraya bir hel. Ölme. Ölme. Ölme lütfen. Ölme lütfen. Ee, Redneck'le de bir gelelim. Ölme lütfen. Babuş. Oradan al heli. Oradan al heli. Bizim üç tane shotgun'lı adam var orada. üç tane. Bak bu mücadeleyi bir şekilde tamamlarız ama tamamladığımız bu mücadeleden doğru düzgün bir şey gelir mi bilmiyorum. Abi yeter yani itiyle gupiyle uğraşmaktan sıtkımız sıyrıldı efendim. Gerçekten sıtkımız sıyrıldı. Şu kapıyı bir an evvel kırıp bölümün sonuna gelmek istiyorum. Çünkü buralar bizi e, yıpratıyor efendim. Buralar bizi yıpratıyor. Mücadele iki, şey mücadele üçü de geçtik de aha sandık geldi. Ne geldi sandıktan? Bir e, aspirin mi geldi böyle? T R bir bir hap için miydi bu? Ne abi bu? Tansiyon hapları mı bu? Ne bu?
Yusuf'cum bahsettiğim flash oyunu bilmiyorum kankam. Ne geldi abi? Tansiyon hapları geldi galiba gerçekten elimize ya. Zombi türleri. Zayıf ama çok tehlikeli bir zombi. Zombi köpek. Belli abi belli. Zayıf ama tehlikeli. Kız hızlı ve tehlikeli bir zombi durmadan hasar verir. Zombi olmasa da gönlünüze hasar verir. Ey yavrum ey. Dead Ahead Zombie Warfare kankam. Dugemcim. Evet, benim telaffuzumla ne kadar anlıyorum bilmiyorum ama... Şimdi Alp abinin tansiyon hapları diyeceğim, time out diyeceğim. Alp abi burada değil kral. Şşş. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Komünist Panda da sağ olsun. Türkçeden Türkçe'ye çeviri yaptı. Eksik olmasın. Bak geliyor müptezel, geliyor. Güm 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 kafayı vura vura kırdı. Kamyondan falan bir şey düşüyor mu? Cık, düşmedi. Araba? Arabadan da bir şey düşmedi. Hmm, tamam. O zaman şöyle bir hemen milli ünitelere basalım. Hızlı gelebileceklerini düşündü. Ay bunlar milliden yemiyordu. Şey bunlar menzilliden yemiyordu. Hocam. Hocam bunlar damage yemiyordu. Allah'tan millileri var ya. Deli divane upgrade'ledik de. Uy ama işte millilerin de sorunu ölmek baba. Millilerde çok ölüyor yani. Bir de o itfaiyeci tekrar ayağa kalkarsa. Şuradan bir can toplasanız reis. Arkadan bak kalktı. Helal olsun sana. Hatun hemen bak ters takla yatıp tak tak sıktı iki tane. Aleyküm selam Alperen Bey, hoş geldin dostum. elli gold e, yeter baba bize. üç yıldıza tamamlıyoruz buraları da işte challenge'lar zor. Challenge bölümleri zor. Beleş para geldi. Severiz, severiz. Şimdi beleş paraya hemen Hatun'u upgrade'leriz abi. Olala. Çok güzel. otuz can, on dört atak, elli dokuz, elli altı şans. elli altı şans da çok iyi. Sonra medkit'i upgrade'leyeceğim. İşçi zombiyi hiç doğru düzgün upgrade'lemedim. Elimde camış gibi item var da bu itemlerin belli bir satış sınırı varmış. Yani satış sınırı olduğunu ben bilmiyordum. Satış sınırı çok kötü oldu benim için ya. Ee, Aluze oyunun adını Komünist Panda yazmıştı. Tekrar e, yazarsa çok tatlı olur. Dead Ahead Zombie Warfare.
Dead Zombie Warfare yazsan zaten çıkar ya. Zor mu? Zorluk bizim işimiz baba. Zorluk bizim işimiz. Bir tekleyelim. Evet bak sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldular. İlgine alakana ben teşekkür ederim kanka. Aa, hanımefendi zombilerle ilk kez burada mı karşılaşıyoruz? Hareket şemaları nasıl acaba? Hareket şemalarını merak ediyorum. Çünkü burada... Aa bir saniye masum yok. Burada böyle masum masum duruyor. Hareket şemalarını bir merak ettim doğrusu. O ne lan? O ne? Bu ne hocam? Hoca hoca bitir hoca. Kıza baksana oğlum bu ne? Lan aha gitti üç yıldız. Aha gitti üç yıldız abi. İki eliyle birden dövüyor. Bir o yana bir tokat, bir bu yana bir tokat. Bir de adaletli biliyor musun? Ay. Evet bizim çocuklardan biri öldüğü için orada. Hocam seri restart alabilir miyiz? Beyefendi bir saniye. Nereden restart alıyoruz abi? Restart alabilir miyiz hocam? Restart alabilir miyiz? Al al şimdi şimdi alıştım. Şimdi alıştım. Hanımefendiler gerçekten parçalıyor çünkü onu anladım. Bayağı güzel parçalıyorlar. Hemen bir tane eleman. Oğlum ne oluyor? Adam bastığında ay gene yanlış yaptık. Gene yanlış yaptık. İki tane aynı anda basmadan basılmayacak demek ki. Arabayı tekte aldı neredeyse. Benzinlerin içinden geçtiler. Benzinlerin içinden. Alperen'cim V I P'lik vereceğimi zannetmiyorum canım. Eyvallah. Uy mide ağrısı. İki tane basacağız demek ki aynı anda. Çünkü orada hatunlar direkt harekete geçiyor abi. Şimdi buna geleceksiniz. Bu tekliyor zaten birini. Ötekini de bu durdurur. Eyvallah. Hemen bir tane daha. Hemen bir tane daha. O base damage yememeli kanka. Base damage yediği takdirde bir boka yaramıyor biliyorsun. Şunların arkasına hemen bir heal atabilirim. Bir tane daha adam atabilirim. Bu arabalardan falan böyle bir şey. Oo tekledik abi. Tekledik. Güzel. Demek ki ama bak hatunların oynanış mekaniğini çözdük. Ee, Kadir Anneciğim hoş geldin canım. Keyifli seyirler. Hatunların oynanış mekaniğini çözdük. Yani karşıda hanımefendi bir zombi varsa aniden üstüne koşuyor. Onu anladık. V I P'liklere Ege bakıyor Ege. Efendim kamerayı açayım birazdan. Vallahi bir... Aa benzin ver kanka. Bir benzin alıp iki benzin şey yaptık. Bir benzin verip iki benzin aldık. Yarışçı, hızlı ve tehlikeli zombi türü. Belli belli. E buradaki item düşmedi abi. Ne yapayım ben buradaki itemi düşürmeye? Ekmek düşüyormuş yüzde yirmi ihtimalle. Boş ver gitsin ekmeği ya. Aa askeri sandık. Ver baba.
O askeri sandığı bir açalım o zaman. Askeri sandık önemli çünkü. Yapıştır. Adamlar diyecek ki bir saat ne yedin kardeş? Çok konuşuyorum kanka. Çok konuştuğun zaman da öyle kolay kolay löp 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 gömülmüyor. Ateşle bakayım sandığı. Bugün böyle bir konuşurken tekleme başladı bende, hayırlısı. İki tane artı iki item var. Geri kalanı artı bir. Demek ki oyunda item biriktirmeyeceğiz abi. Satış limiti geldiği an satacağız. Görev on sekiz. Burada da görev yirmi üç var. Oha, görev yirmi üç ne? Görev yirmi üçten de tier iki ilaç çıkıyor yüzde yirmi ihtimalle. Buradan ne çıkıyor kanka? E, artı iki ilaç. E abi ben ilaç almak istesem yirmi üçlü değil, şuradaki görev on beşi yapalım. Şimdi görev on sekizden evvel şuraları da bir aç bakayım benzinle. Neler var neler yok onları bir görelim. Evet, bir tane daha mekan gördük efendim. Görev yirmi dördü gördük. Görev yirmi dört ile beraber görev yirmiyi gördük. O halde görev on sekizi yapacak benzinim var. Görev on dokuzun nerede olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Görev yirmiyi biliyorum. Hemen görev on sekize girelim madem. Alperen'cim yarın da chatte olursun. Sürekli submodda olmaz kanka. Ha ya istesek şimdi bile açarız da, istesek dediğim ya anında açılır o chat, sıkıntı değil. Yarışçı zombi mi bu? Bu kim? Aa, araba var. Arabadan, arabanın kapısına falan tıklıyorum ama şey vermiyor. Koşmaya başlamalarını bekleyeceğim. Güzel. Değil. Ee, indir onu. İndir onu. Arkadan helat. Biz adamları fazla mı geliştirdik acaba? Biz adamları fazla mı geliştirdik acaba? Daha zombiler böyle selamun aleyküm deyip mekana giremeden otobüs yüzde yüz canla kurtarılıyor abi. Demek ki ee, birazcık fazla bir farmlamış olabiliriz abi, öyle değil mi? Barış abim hoş geldin. Teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için, sağ olasın. Ya ee, bende hel yok mesela, güzelmiş abi, hel çok çok iyi ya. Bu arada ben deli gibi kastım abi oyunda ama yeni konum. Oha bir saniye dur lan. Yeni konuma geçme dur. Eski konumda devam edeceğiz. Ben çok item topladım da abi satma limiti varmış biliyor musun? Yani item topladığın zaman mutlaka satman gerekiyor tier birleri, kullanmayacağın tier birleri. Ben satamadım. Demek ki günlük giriş ödüllerini toplarken girip gereksizleri de satacağız. Üzerimde yüz tane eşya var. Bu yandaki kim lan? Bu yandaki eleman kim? Böyle bize bir şekil şükür yaptı galiba.
Hey, bu arabayı gördüm. Onlar da oraya gidiyor. Sence onlar kim? Muhtemelen başka bir hayatta kalan grubu. Oo, o zaman üçüncü konumda sıradan insanlara benzemiyorlar kesinlikle. Üçüncü konumda şey yapacak. Haydutlarla uğraşacağız aynen, bir de insanlarla uğraşacağız. Ya abi süt açtık ya. Ben o ara yemeğimi yedim. Ağladım. Gözyaşlarıma peçete uzattılar aboneler. Evet, üçüncü kısımda haydutlarla da uğraşılacak abi belli ki. Ama burası <laughs> level otuz bir diyor. Biz görev otuz bire girmeyeceğiz şu an. Bizim gireceğimiz konum ikideki görev. Kavga, dövüş, gürültü. Ee, şu üç yeri açarsam savaşacak bir yer kalmıyor. Peki görev on dokuz nerede abi? Görev yirmi var burada direkt de. Görev on dokuz nerede? Ve ben benzin almak için herhangi bir şey yapabiliyor muyum? on yedi dolar yakıt tankını doldur ebenin nikahı. Benim dolarlarım bekliyor bu arada kenarda. Ha abi şeyi göstermedim bak. Diyorum ya satış kapandı abi. Şey var sadece. Yani itemler burada duruyor. yirmi dokuz tane ekmeğim var Allah'ın aşkına. Ben ne yapayım yirmi dokuz ekmeği? Bayi miyim abi ben? Fırın mıyım? yirmi bir tane ilaç var. Tansiyon hapı var elimde yirmi bir tane. Fırça var yirmi iki tane. Satamıyorum. Radyoları tam sattım. Hani tier iki altı eşyaları satayım para kasayım dedim. Satış paneli bitti yani. Satış yaptırmıyor. Ağlama Samet ağlama. Amık Muhsin'i. Ne oldu Muhsin Paşa? Muhsin Paşa diyor sağdaki adam diyor alır diyor. Şey oynadığımızda Gods of Arena oynadığımızda adama daldık yine sardık da. Ee, sağdaki adam alır diyor. Tamam Muhsin sağdaki alır dediyse soldaki alır deyip soldakine dalıyoruz. Kazanıyoruz kanka. Peki bir saniye. Bu e, şey otobüsten upgrade'lenir. Takımdan upgrade'lenir. Bu upgrade yüz on iki altın. E, benim nikah. Ben ne güzel para kasarız diye o kadar item biriktirdim. Satış sınırı ne demek ya? Gir gir görev yirmiye gir. Satış sınırı var ya. Samet abi ağlasa da çok tatlı. Teşekkür ederim. O senin güzelliğin kankam. Bu ne lan? Dede zombi mi bu? Ver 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 itemi ver. Ananı yiyeyim. Al sana item Samet. Al sana item. Ya bunun çocuğu vurdu arabaya. Çalılar falan geliyor. Ama bak bu da vurmaya karar verdiğinde kötü vuruyor. Kötü. Abi res atacak benzinim yok. Res atacak benzinim yok chat. Oğlum burası fena bir köstürme mekanı galiba. Ver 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 mekana adam ver. Sık ulan. Sıkın ulan. Sık. Ananı yiyeyim. Evet evet evet. Ee, geri, e, defeat. Ne tekrar dene reklam mı? Nani? Bu hangi oyunmuş kral? Tabii ki tamamını izlemeyeceğiz değil mi? Ne?
otuz saniye reklam olur mu ya? Demek ki neymiş chat? Arabayı kanırtmayacağız kanka. Arabayı kanırttığımızda böyle oluyor. Arabayı kanırtmayacağız. Arabanın içinden bir indi zombi. Selamlar deyip böyle selam yola devam diye. Gel tekrar denedik, gel ver. Ah, boynum ağrıyor. Boynum ağrıyor, boynum ağrıyor. Abi şunu bir kullan. Kullandığımız şey nedir bilmiyorum. Adamlar can tazeliyor, anladım. Lan nereye geliyor? Nereye nereye? Nereye geliyor manyak? Ya gene geldi. Gene geldi arabaya vurdu gene. Gene geldi arabaya vurdu. Çıldıracağım. Gene geldi arabaya vurdu. Amık müptezeli. Bak bak arabanın içinde tepiniyor. Arabanın içinde. Ha, ha, hızlı ol. Hızlı olursa. Hele atma, hele atma, hele atma yok yere. Hele atma yok yere. O kapıyı kırabilir miyiz diye bir düşündüm de. Dede zombi var orada. Dede zombi bizi zorluyor gibi. Aç ulan. Çık ulan. İki tane item. Güzel. Güzel. Abi şey ver. E, su ver. Babayın ayrına. Hoyrat yaptır buraya. Hellkit arabaya etki eder mi onu merak ediyorum. Hellkit arabaya etki. Arabaya etki ederken mi? Etmiyorken. Arabaya etki etmiyor abi Hellkit. Arkadaşlar şansınıza küsün. Yani healing kitiniz varsa bile yardım lazım bence de. Ee, healing kitiniz varsa bile şey yapamıyorsunuz abi. Hiçbir bok yapamıyorsunuz. Ee, evet adamlarımızdan bir kısmı itfaiye hariç hepsi küle dönüştü bile. Böyle hızlı saldıranlar için her zaman elimde bir tane makinist tutmalıyım diye düşünüyorum. Bir tane daha hanımefendi alalım. Oradan hile alalım. Buradan bir şapa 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 taranma olayı gerçekleşsin. Güzel. Güzel. Arkadan hel veriliyor. İtfaiyeci orayı kırar. Ki kırdı. Ama alamayacağız üç yıldızı. Niye? Ee, orada bir tane geldi vurdu yani. Bir tane geldi vurdu. Yani iyi yaptın. Gerçekten orada bir tane vurdu. Arabayı tamir etmiyor anladığım kadarıyla. Arabayı tamir etseydi zaten şu an üç yıldızı almıştık. Benzinim bitiyor, benzinim chat. Bu kaç? Görev yirmi bir. Görev tamamladık mı? İzle de sana benzin vereyim yeğenim diyor. Bizi diyor oyla diyor. Ya bir git. İzlersen diyor elli altın vereyim diyor. Ya oğlum var ya işiniz gücünüz ha. İşiniz gücünüz ha. Memur paper için yüz yirmi dolar. Ama bebenin nikahı. Baya güzel ha. Kasa dolu tamamen topla iki bin beş yüz altın.
Ebenin nikahı lan, ne oluyor? Mağaza kurulurken lütfen bekleyin. Ne? altı yüz elli dokuz liraya ne alacaktım ben az önce? Neye tıkladım az önce? üç bin beş yüz dolar. Götüme sokardım artık. Oğlum Allah'tan var ya, kartı falan bağlamadım. Ben kendimi biliyorum çünkü kanka. Dedim ki kartı bağlarsam ben bazen kendimi kaptırabiliyorum. Çok e, şey tutumlu biriyimdir aslında. Alışveriş manyağı değilim de. Bazen şey diyorum böyle. Ya diyorum abi canım sağ olsun, bir daha mı geleceğim dünyaya? Gelmeyeceğim. O zaman ne yapalım? Ne yapalım Samet Efendi? E gidelim alalım canım, ne var yani, bir premium çekmeyelim mi falan diye. Çok yavaş ve zorlu bir zombi. beş yüz yirmi can ne, belli zorlu bir zombi oldu. İsmail Berk teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için, sağ olasın. O yüzden ön ödemeli abi. Önden yüklüyorum işime yararsa. Ah be keşke bassaydın mı? Kanka bana girecek altı yüz senin neyine yarayacak ki peki? Bana girecek altı yüz senin neyine yarayacak ha? Bak bak Muhsin. Seni buna benzetiyorum ha. Şişmanlık açısından değil, bakış açısından. Böyle bir senin gözler ayrı oynuyor, anladın? Senin gözler bir ayrı oynuyor reis. Sen bize bir takılıyorsun. Tokmak. Yavaş, aynı zamanda çok zorlu ve tehlikeli. Aynı senin gibi. Babbo. Babo ne oluyor babo? O hatun var ya buradaki çocukları çizer ya. Vurma artık şu karavana be kadın. Vurma artık şu karavana be. Anam. Evet abi tokmak reisler Hulk smash diyor. Hulk smash. Abi Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan yanaşma oraya. Patla lan köpek. Arabadan itemi at, itemi. Ekmek verdi radyo. Efendisi Dobi'ye çorap verdi abi. Ekmek verdi, radyo verdi. Güzel. Ekmek radyo gayet iyi. Yeni bir zombi. Bu kim hocam? Polis memuru. Yakın dövüşlere karşı korumalı sıradan bir zombi. Ha, yani ne full yakın dövüş bölüm geçirtir, ne full ananın, ne full e, uzak dövüş bölüm geçirtir. Mutlaka ikisinden biri olma, ya yani ikisi de olmak zorunda. Menzile gir, menzile gir. Hel menziline gir. Hel menziline niye girmiyorsun? Amık manyağı. Neden hel menziline girmiyorsun ya? Beni üzüyor. Beni gerçekten üzüyorlar. Hadi. Hadi bitirelim şu işi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Kurduk ekibi abi. Getirdik ekibi. Tayfa katliam. Hop buraya attık health kit'i. Artık kapıdaki adamlar full helleniyor. Birileri gelirse oradan tokmaklar geliyor. Biz barikatı açtık hocam. Biz kaçar. Biz kaçar. Eyvallah. yüzde seksen yedi. Gene o hatunlardan biri vurdu değil mi? Şey yapıyor böyle hatunlardan biri. Bir eliyle böyle pençe geçiriyor. Bir öteki eliyle pençe geçiriyor. Wolverine gibi anasını satayım. Deşiyor böyle seni, mahvoluyorsun.
Evet evet, Tokmak Reisler feedlenmiş böyle. Feedlenmiş Garen değil de böyle bir çogat gibi de denebilir. Evet reisler, mekanları Dead Ahead al mı? Ne alayım? Motosiklet kullanmak istiyor musun? Olur. Zaten ben bunu kurdum. Ha bu Dead Ahead bunların diğer oyunu, aynı oyun değil. Anladım. Vay. Ama güzel bilgilendirme, güzel yönlendirme. De oyun sürekli seni bir yerlerden dürtüyor böyle. Şş, baba bak, bir yerde benzin buldum, mis gibi cepleyelim mi? Nasıl cepleyeceğiz? Reklam. Para var baba ama reklam, hani böyle nefes mi al? Reklam hani. Her şeye böyle araya sıkıştırıyorlar, sokuşturuyorlar. Normal yani, mobil oyun gerçi. Evet, upgrade bastım. Upgrade ile beraber artık iyileşme on bir, otuz saniye etki alanı birazcık daha büyüdü. Efendim Dead Ahead Zombie Warfare'dan şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Gelecek bölüme kadar yapacağım şeyi size söyleyeyim. Yükleyeydin. Acelemiz mi var diye. Ee, gelecek bölüme kadar yapacağım şeyi size söyleyeyim. Mağazada satış açıldıkça elimdeki dandik itemleri mutlaka satacağım. Benzinim geldikçe haritayı açacağım. Şuradaki haritayı komple açmaya çalışacağım. Ee, en azından sadece oynanışa benzin kalsın, oynanışa seviye kalsın. Yapacağım işler bunlar. Şimdilik benden bu kadar. Ee, efendim hepiniz kendinize çok çok iyi bakınız. Esenlikle kalın. Samed Güngör Lite'dan izleyen babuşlar birazdan e, diğer mobil oyunlarla yayına devam edeceğiz zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.